Ben Harun Özardır. Petshop Express'in sahibiyim. iki bin on altı yılından bu yana evcil hayvan sektöründe hizmet vermekteyiz. Evcil dostlarımız için ihtiyaç duyulan tüm malzemelerin tedariğini sağlıyoruz. Müşterilerimize kaliteli ve sağlık standartlarına uygun ürünleri sunmak birinci önceliğimiz. Pandemi ile birlikte ticarette dijital ortama artık geçiş yapmamız gerektiğini fark ettik ve araştırmalara başladık. Bir e-ticaret yazılımı firmasından istediğimiz şeyler belliydi zaten. Ürünlerimizde çeşitlilik çok fazla. Dolayısıyla sistem karmaşık olmasın, kullanımı kolay olsun, hız, güvenlik gibi şeyler. Müşteri memnuniyeti de çok önemli tabii. Herkes bilir. Memnuniyet sürekliliğin anahtarıdır. Bu işe girişmeden önce araştırmalarımızı yaptık ama karşılaştığımız fiyatlar gereksiz pahalıydı. Bütçemize uyan ise beklentilerimizi karşılayamadı. Sonra kolay sipariş e-ticareti duyduk, iletişime geçtik ve aradığımızı bulmuş olduk. E-ticaret uzmanı olmanıza gerek yok. Teknik bilgiye ihtiyacınız yok. Kullanımı gerçekten çok kolay. Özellikle benim gibi hem mağazası olan hem e-ticaret yapmak isteyenler için çaba sarf etmeye gerek kalmayan bir altyapıya sahip. Herkes e-ticaret devi olmak istiyor ama e-ticarete başlarken yapılan en büyük hata bana göre yazılıma çok fazla para harcamak. Bütçeler zaten sınırlı. Büyük bir bölümünü yazılıma harcamanın hiçbir mantığı yok. İhtiyaçlarınızı karşılayacak, müşterilerinizin kolayca sipariş vermesini sağlayacak bir altyapıya sahip olması son derece önemli ve yeterli. Kolay sipariş e-ticareti tercih ettiğimizden beri satışlarımızda gözle görülür bir artış oldu. Her ürünün altında müşterilerin bize soru sorabiliyor olması müşteri memnuniyetinde en önemli nokta oldu. Gerek herhangi bir problemde çözüm hızları, gerek işini bilen bir ekip ile verdikleri destek bizi memnun etti. Kolay sipariş e-ticaret ile aradığımız her şeyi ve daha fazlasını bulduk. Bu arayışta olan herkese gözü kapalı önerimiz olan Kolay Sipariş E-Ticaret ailesine teşekkür ederiz.